Bazen Ahmet Arif'le prangalar eskittim mahpushane köşelerinde. Bazen Sabahattin Ali ile sınırlarda öldüm bir insan tacirinin elinde. Bazen Yaşar Kemal gibi yapayalnız kaldım, sarıldım ağaçtan bir geline. Bazen bir sağdan bir soldan asıldım, adalet yerini bulsun diye. Bazen kafa kağıdında yaşım büyütüldü, boyum dar ağacına yetişsin diye. Bazen Hüseyin'le bir yudum suya hasret kaldım. Sabiler su diye inlerken içime içime aktı kanlı yaşım. Fırat Nehri gürül gürül akarken Kerbela'da kesildi başım. Bazen Madımak'ta ateşlerde yandım. Şiir şiir öldüm, türkü türkü öldüm, öldükçe dirildim, elimde sazım. Bazen katır sırtında bir kaçakçı oldum. Bazen köy köy dolaşan bir çerçi, bazen bir bahadır oldum sınırlarda, bazen bir mücahit, bazen yaraları sarılan bir gazi oldum, bazen bayrak altında yatan bir şehit. Bazen ormanlarda yakılan bir ağaç oldum. Ağacın dibinde yanan bir tavşan, bir geyik. Bazen uçup kurtulan bir üveyik oldum. Bazen avcı ile aldatan kınalı bir keklik. Bazen Neşat Ertaş'ın elinde yanık bir türkü oldum. Saz oldum, söz oldum, gönülden gönüle giden yol oldum. Bazen Ahmet Kaya'nın saçlarına düşen yıldız oldum. Bazen Nazım Hikmet gibi memlekete hasret kaldım. Bazen Necip Fazıl gibi zindanlara atıldım. Bazen Alevi, bazen Sünni oldum. Bazen Laz, bazen Çerkez oldum. Bazen Türk, bazen Kürt oldum. Rengarenk mozaik oldum. Anadolu'ya hamur oldum. Yoğrula yoğrula şiir oldum, türkü oldum. Bazen Mevlana oldum, bazen Ahmedixani, bazen Feqiyiteyran oldum, bazen Aşık Mahsuni, bazen deniz oldum, bazen okyanus. Ben yaratılanı yaradandan ötürü seven Yunus oldum, Yunus.